Değerli konuklar, değerli basın mensupları, Titra Teknoloji ile Repkon arasında gerçekleştirilecek olan İşbirliği Sözleşmesi imza törenine her biriniz hoş geldiniz. Şimdi bu önemli sözleşmeye imzalarını atmak üzere Titra Genel Müdürü Sayın Ekrem Ünlü ve Repkon İş Geliştirme Koordinatörü Sayın Uğur Cem Gürpınar'ı masaya davet ediyorum alkışlarınızla. Ayakta bir fotoğraf alabiliriz sözleşmelerle birlikte. Hediye takdimi için de birazcık daha sahnede kalmanızı rica ediyoruz. Savunma sanayimize değer katacak bu önemli imzaların hayırlı olmasını diliyoruz ve konuklarımızı uğurluyoruz.